Ee, devam et diyelim. Ben en son ne yaptım, nerede kaldım hiç hatırlamıyorum burada. Tamam. Yani alıyoruz herhalde ya. Bunlar zaten deneme karakterler olduğu için güçlülerdir illa. Evet yani. <laughs> Çok da bir şeye gerek kalmadı. Ve hepsini tekliyoruz zaten. Yani normal mi bu?
Honesty would do us good. Time
Bu arada az vuruyoruz. Yani şu etkinlik, o buff'lar falan olmasaydı bu kadar vuramazdık zaten.
There's always a weakness. Lend me your strength.
Okey. Tamam, boss'tan bir öncesi. Oğlum, oğlum neler oluyor şu an? Her yerden bir şeyler patlayıp duruyor.
Is always preferable. Honesty would do us good. This battle is unavoidable.
Gerçi yetenek puanlarım da varmış da. Can mı yeniliyor bu? Hmm. Boss niye geldi ki? Daha bitmemişti öbür tur. Biz boss'a vuralım. İlla diğerleri de ölür yani. O hasarlarla şeylerle falan. <clears throat>
Lend me your strength. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Honesty would do us good.
Yuh. Kalkanı kırıldı da şey gene de zor yani öldürmesi. <clears throat> Affedersiniz. Bir sürü hasar patlıyor bakalım. Yeneriz umarım. Her yerden bir sürü şeyler, efektler falan sıçrıyor. Bu karakteri alsam mı diye düşünüyorum ya şu e, Aglia'yı. Aglia'ydı galiba. Ej, Aglia öyle mi okunuyor? Alsam mı diye düşünüyorum. Çok güzel yani, hoşuma gitti. Çok değişik bir tasarım var. <clears throat> Alsam mı yoksa collab için beklesem mi? Saber falan gelecek. Onu mu beklesem bilmiyorum ya. Zaten çok fazla wish kasabilirim aslında o zamana kadar. Oyunun başındayım da arkadaşlar. Ama oturup oynar mıyım onu bilmiyorum. Yani Y K S'ye bir hafta kalmış. Ben burada Honkai Star Rail oynuyorum yani. Yani bir hafta sonra sınava gireceğim. Burada oturmuş bunu oynuyorum.
Lend me your strength. A little honesty would do well. Your assets.
Daha bir phase daha var doğru. Şu an P T sıfır bu arada sanırım veya yani dört beş falan. Çünkü The Herta'yı almıştım ben. Aslında istemeden aldım onu da yani üç dört tane wish'im vardı, onları basıyordum. Bir baktım çıkmış ama çok güzel yani, bayılıyorum tipine. Özellikle aşkım karım benim Herta, o yüzden aldım, iyi oldu. Bunun summonladığı şey gidiyor mu bir süre sonra ya? üç tur mu sürüyor? Sanki ben üç tur saydım.
Things become one.
Baksana bu karakter de güzel yani. Challenge bitti diyor da yenemedik ki, nasıl bitiyor? Challenge bitti diyor. Tamam, fail falan demiyor yani. Sıkıntı yok o zaman. dokuz nokta iki milyon. Bu oyunun hasar mantığı Genshin'den çok farklı. Ya hatırlıyorum ilk çıktığında millet iki yüz bin üç yüz bin hasar paylaşıyordu böyle. Sileyle. Ama şimdi görüyorum yani doksan milyon bilmem kaç milyon vuruyorlar. Oyunun güç sistemi çok değişik yani. Hani güç sistemi dediğim evrenin değil de hani verilen hasarlar falan, damage'lar işte. Adamları canları nasıl farklı. Bunu da alabilirim ya. Bunun buna ben biraz tilt oldum. Şu, sürekli kalçasını kıvırıp durması pozu hoşuma gitmiyor. yüz iki günlük bir event varmış. Buna da girelim. Oyunu bir senedir oynamıyordum.
Let's take a walk.
Ha bu şey mi? Evet tamam. Tamam biliyorum tamam. Geçen saatlerce uğraştığım yer bu. Bu oyunun güzel yanı her içerik, her şeyden ee, Primogem veriyor ve hani inanmazsınız MiHoYo'nun yaptığını ama çok güzel bir şey yani. Ben en son ne yapmıştım herhalde? Başım beladaydı ya sanırım. Sanırım sıçıp batırmış olabilirim. Ya, evet, Herta ölmüş. Şuradan revive'layalım. Bir dakika. Evet, hatırladığım kadarıyla bayağı sıçmıştık. Tamam. Şunları enhance... Ya bunları okumuyorum arkadaşlar ya, biliyor musunuz? Hani gerçekten okumuyorum şunları.
Direkt boss'ta savaşmadan önce bence biraz daha takılalım etrafta. Biraz daha bir şeyler bulmaya çalışalım. Çünkü ben biliyorum yapamayacağız yani. Güzel. Ee, herhalde bu iyidir ya. Yani bilmiyorum. Çok böyle okumuyorum. Okuduğumu da anlamıyorum yani. Oyunun çok terimleri çok farklı. Ne bu ya? Çok troll oluyor genelde bu kartlar. Bu mantıklı. Yani en mantıklı seçenek bu ara. Yenebilirsek tabii. Tamam, bunlar easy ya herhalde. Oha oha.
We've entered the storm.
Bu hasar normal mi?
To guard and defend. Crush them.
Ya abi adamlar boss gibi ya. Dur bir dakika. Bir, iki, dur ama aa öyle yapsak olmuyor, tamam. Sen normal vur. Kalkanı kır biraz.
That'll take more than medicine. That's
Tamam. Can bastık da hiç faydası olmadı o canın yani.
always a weakness. Protection before.
Tüh, Welt'le vuramayacağız ya. Vurursak can basamıyoruz. Gerçi ayarlarız herhalde ya. Yok, ayarlanmıyor. Ha tamam, cana ihtiyacımız yok, tamam tamam. Tamam, cana ihtiyacımız yok. Gerçi basa da biliyormuşum. Allah kahretmesin. <laughs> Ya ben niye böyle yaptım?
Lend me your strength.
Güzel güzel can yeniliyoruz şeyden sonra. Daytime ol- olunca.
Yine verelim yerimizi. Ulti basalım. Herta'nın şu ultisi, bayılıyorum şuna ya. Çok güzel. Bu arada hiçbirini yenemedik gibi gözüktü biraz ama. Ya of. Umarım ölmeyiz. Tamam, ölmedi kimse herhalde değil mi? Evet. Ulti basalım. Tam tam alıyoruz ya. Bak dur şöyle yapalım.
This battle is unavoidable. Lend me your strength. Time.
Biz bir can basalım. Diyeceğim de ah be gerek yokmuş. Adamı geriye attı da. Neyse fena olmadı.
You'll pay for this. Lend me your strength. This battle is unavoidable.
Ha gene mi verdi? Okey şöyle. Kalkanlarını kırıp öyle ulti atmak istiyorum da. Gene geliyorlar bu arada. Ha. Bunları aynı anda mı yenmem gerek acaba? Aynı anda yenmem gerek sanırım. Şunu basalım da bunlar bir beklemede kalsınlar.
There's always a weakness.
Aynı anda mı kesmem gerek ki anlamadım ben. Ya evet galiba aynı anda keseceğiz de nasıl keseyim ben, imkansız. Hasarım yok ki o kadar. Hani fazla vurayım edeyim.
Şu kontrol altındakilere sıra gelmeden bir dakika. Welt'e verelim şunu. Yok, gene de faydası olmayacak. Faydası olmayacak çünkü ben bunu bastığımda her türlü o bir tanesi ölecek yani oradan. Evet işte. Ha, tamam ya, tamam of. Allah kahretsin, tek seferde kesmem gerekmiyormuş. Burada kafayı yedirttiler bana ya. Ay ben de sabahtandır düşünüyorum. Acaba sürekli geliyorlar, tek tek mi kesmem gerek? <laughs> Tamam, bunları hiç okumuyorum çünkü anlamıyorum. Bunlar o şeyin parçası olduğu için birini seçmem lazım. Blazar dediği şey ne arkadaşlar? Blazar ne? Occurrence bir tane daha var. Hmm. <laughs> Yastığımın altına saklayacağım. Şimdi bir dakika. Bir tane iki yıldız. Aman. Neyse şuna basayım ya. Rastgele olan şeyleri severim. Yine şu Occurrence'a gidelim. Boss'a girmeden önce bayağı bir oyalanmaya çalışıyorum. Ki yani boss'ta batırmayalım. Az önce gördünüz ne kadar uğraştık. Everything appears to be... Bu ne oğlum? Ya al işte negatif curio diyor ya.
Tamam, gerçi bir şey değil mi? Bu verdiği çok da kötü değilmiş. O kadar da kötü değilmiş yani. Zenginlik. Domain zenginlik. Okey, okey, okey. Sandık var. Precious Chest. Açalım bakalım.
This will keep us well stocked.
Bunu oynayalım. Kumar değil bu arkadaşlar. Tamam. otuz verdim. kırk aldım. Bu ne Allah'ım. Şu üstten bir şeyler ver ya bana. Şu üstten bir şeyler ver ya bana. Special'dan. Vermedi. Tamam, okey. Burada başka bir şey yok galiba. Gene girelim Occurrence'a. Ee, bundan sonra zaten gireriz fight'a yani. Bunlar çünkü zarar da verebiliyor genel olarak. Occurrence'lar tamamen bir kumar. Yani kumar dediğim şans yani, hani o anlamda. Şimdi içeri alınmayayım da. Tamam hadi. on tane rastgele şey. Aa, doğru. Kaybetme şeylerim de var. Tamam, o bayağı kazandım. Of Allah'ım. Aklımdan ne geçiyordu? Niye bastıysam. <laughs> Neyse, bunlar eğlenceli oluyor ya. Biraz risk. Evet. Open the gold gates. Success. Yüzde sıfır diyor. Kaybetme şansı. Ha, tamam, şimdi arttırıyor işte. Ya bir yıldız için üç yıldızı riske atmak yüzde otuz ihtimalle değmez ya. Hani herhalde boss için hazırızdır artık. Bunları zaten sormadım aynısını bana.
Herhalde en mantıklısı bu. Ya şimdi bunu yenebileceğiz mi onu düşünüyorum. Şuraya bir gir. Enhance diyelim yine. Tamam, şu Blazar her neyse işime yarayacak gibi gözüküyor ya. Debuff. Tamam, şunu basalım. Debufflarsak olur da. Başka Overbright diyor. Overbright. Ya bunlardan işte anlamadığım için bilmiyorum ya. Murmur. Abi murmur patlayan şey değil mi? Oysa yer iyi. Bunları bilmediğim için hiç kurcalamayacağım. Belki şu anki hali iyidir. Şunu basacağız. Ee, şunu basacağız. Şöyle tamam. Yani yenebiliyor olmamız lazım ya. Ha, tamam, bu murmur çok iyi. Onu tek attık. Ananı avradını tek attık lan. Sen ciddi misin? İnanmıyorum. Tek attık. Şu murmur çok iyi ya. Gerçi onun dışındaki şeyler. Ya işte biraz anlasam bunlardan aslında. Aa, murmur vardı orada. Hayır. Hmm, shield. Hmm, lightning. Elektrik yok bizde ya. Elektrik. Diğerlerindense bu daha iyi. Tamam, okey. Ulan bitmiyor mu ya? Daha çok mu şey var? Star Adventure'a girelim bakalım. Ya tamam, ben de boss deyince böyle harbiden taşaklı bir şey sandım da. Tek attık yani. Beklemiyordum.
Ha tamam anneciğim.
Bu neymiş? Bu ne? Ha, bir dakika, ben anlamıyorum ki. Ne yapacağım ben burada ya? Ha, bir dakika.
Yo, anlamadım ben, ne oluyor şu an? Ha, bunlar lazerleri yemeyeceğim. Okey. Bayağı yedim de. Burada yemem. Hay Allah'ım ya, ben de onları çevirmeye çalışıyordum birbirine. Ya, üf, ya bilmiyordum ama. İnsan bir tutorial koyar ya. Occurrence'a falan girmiyorum. Direkt fightlayacağım. Yani Occurrence mı da Allah'ım, Encounter'da bile şey var. Ya ya risk al ya. Kullanmıyorum ki zaten ben onları. Lan bir dakika, fight'a mı giriyoruz? Ya iyi olmadı bu fight mevzusu.
Enter the storm. To guard and defend.
Şu şeyi bir kurtaracağız oradan.
You'll pay for this. Lend me your strength. Just in time. Resistance is tired.
İyi kalkan veriyor yani.
Curiosity.
Biraz hızları düşseydi keşke ya. Hasar veremiyoruz bu arada ya. Büyük ihtimalle yenemeyeceğiz biz bunları. Çok güçlüler abi. O murmur efekti de yok. Hani nerede murmur? Az önce boss'a tek attık. Bunlara vuramıyoruz hasar. Hiç kalkan kıran efektler de bizde yok yani. İşin kötü yanı. Bak gene oldu ya.
Lend me your strength. That's better. Just in time. Impressive. This is what
Alamayacağız.
Perfection before?
Ha, yetenek puanı yok. Yani kalkan kıran bir tek şey var. Bronya'mız var. Şu Bronya'nın bana skill'leri lazımken
To guard and defend. Crush them.
ölmesin Vert ya. Ya yok, dayanamayacağız daha fazla. Keşke Bronya'ya bassaydım. Onun da debuff etkisi vardı. Şey, üstümüzdeki etki yani kaldırıyordu.
Curiosity. Endless. Nothing but a war. You'll pay for this.
Parlaklığım azaldı.
I don't have time for games.
Aa, şarjım azalmış bayağı. Neyse zaten alamayacağız ya. Of, bunu bitirelim iyisi mi? Bitirelim çünkü yok yani. Devam edemeyeceğiz. Okey. Video da zaten yarım saat olmuş. Kapatalım en iyisi.